Türk Madencilik Şirketi Velutsan ve Almanya'nın önde gelen demir çelik işletmelerinden Tröster System and Komponenten'in ortaklığı Velutsan T S K tarafından Balıkesir'in Bandırma ilçesine bağlı Edincik beldesinde sekiz bin beş yüz metrekarelik alana kurulan çelik konstrüksiyon fabrikası düzenlenen törenle hizmete açıldı. Fabrikanın açılışına Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan, Velutsan Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Uludağ, Genel Koordinatör Ayhan Çaylak, Alman Tröster Şirketler Grubu Başkanı Bayan Ingeborg Tröster ve eşi Gater Tröster ve diğer yetkililerle ilgililer katıldı. Açılışta Velutsan Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Uludağ da bir konuşma yaptı. Ardından Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan yaptığı konuşmada Bandırma Biga bölgesinin yeni sanayi yatırımları bölgesi haline geleceğini ifade ederek bir bölgede yatırımların artması, özellikle yabancı ortaklı yatırımların artması o ülkede istikrarlı bir ortamın ve ekonomik yapının olduğunu da bizlere gösteriyor. Balıkesir bölgesi Türkiye açısından önemli bir bölgedir dedi. Alman Tröster Şirketler Grubu Başkanı ise konuşmasında şirketlerinin dünya çapında yaptığı yatırımları tanıttı. Törende konuşmaların ardından Velutsan Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Uludağ, Vali Yılmaz Arslan, Edincik Belediye Başkanı Mehmet Yağcı ve yatırıma destek verenlere teşekkür plaketleri sunuldu. Toplam yedi milyon avroluk bir yatırım maliyetiyle kurulan fabrikanın açılış kurdelası Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan, Velutsan Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Uludağ, Einberg Tröster ve protokol üyeleri tarafından kesildi. Açılışın ardından fabrika gezildi ve iş adamı Ömer Uludağ fabrika hakkında açıklamalarda bulundu.
Yani kaynak koltuktan üst üste kaynak yapma değil. Tek bir parça olacak.